Evet, hoş geldiniz diyelim efendim.
Hoş bulduk.
İstanbul'da çok özel bir gece. Özellikle Karadeniz'i buraya getireceksiniz bu gece diyelim. Neler söylemek istersiniz?
Onlar gerçek Karadenizli, ben Fahri Karadenizli.
Evet, <laughs> Fahri Karadenizli olarak.
<laughs>
Yok.
Ama en güzel size yakışıyor Karadeniz şarkıları Şevval abi.
Kesinlikle.
Bak bunlar birden resmileştik.
Şevval abi.
Niye şerefsiz?
<laughs> Şevval Hanım falan dedi.
Bunlar benim çocuklarım, kardeşlerim.
<laughs>
Zaten Niyazi bizim, e, yani benim annemin doğurmadığı en küçük kardeşim.
Tabii.
Büyük kardeşim Kazım'dır. Allah rahmet eylesin. Yani onu her konserde anıyoruz biz. E, biz de ikimiz de Kazım'dan yadigar e, konumundayız. E, Selçuk zaten kemençesi ve evlat.
Üvey evlat. <laughs>
Olur mu ya, aşk olsun. <laughs> Yani e, benim için tabii Karadeniz'in ayrı bir yeri var. E, onlarla da sahnede beraber bir performans yapacağız. Heyecanlıyım ve çok mutluyum yani.
Yıllardır birbirinizi tanıyorsunuz ama sahnede ilk defa bir arada olacaksınız diye biliyorum.
İlk defa değil aslında.
İlk defa.
Bizim bir düetimiz oldu ama e, aynı anda stüdyoda değildik.
Senle ilk defa.
Okumayı ben yaptım. Sonra başka bir gün de Şevval abla okuttu rahmetli Hasan Saltık Kalan Müziğin
Evet.
Hı hı.
yapımcımız Hasan abi.
Sahneye çıkmadık seninle.
Sahneye çıkmadık ilk kez.
Biz çıktık ama.
Evet.
İki kere
Yani farklı günlerde düet yapmışız.
Eskişehir'de, Eskişehir'de beraber şarkı söyledik.
beraber şarkı söyledik. Üç kere hatta.
Üç kere falan evet.
Üç kere beraber söyledik.
Çok büyük bir an olacak o zaman yıllar sonra sizler için de.
Evet.
Biz bu taraf ilk olacak.
Bir bana bırakacağız.
Üvey evlat dedi ya.
Evet.
Ben gelmiyorum artık.
<laughs> Üvey kardeş.
Üvey evlat değil ya, kalandan aslında esas o
<laughs>
Tabii canım, biz hepimiz kardeşleriz.
oğlan da sayılır.
Yani annelerim diyeceğim olmayacak, <laughs> kardeşlerim diyeceğim.
Efendim, duyguların da aslında çok yoğun yaşanacağı bir gece olacak sizler için. Aslında herkes için. Ee, hem Kazım Koyuncu hem Volkan Konak'ın ardından onun şarkılarıyla bu gece Karadeniz müziğine doyacaksınız ama siz neler söyleyeceksiniz bu konuda, neler hissediyorsunuz? Volkan Bey'in kendisi çok taze.
Ya işte e, gidenin arkasından insan aslında daha çok kendini ağlıyor. Zaten biz de gideceğiz bir gün ama yani bu hayatta zaten insanı yalnız hissettirmeyen şey e, aynı fikirde, aynı hayat görüşünde olan insanlar. Ve onlar eksilince insan kendini gerçekten ruhunda yalnız hissediyor. Bunlardan biri Kazım'dı, yıllar önce kaybettik. Diğeri de Volkan'dı. Yani ikisi de çok e, iyi arkadaşımdı. E, bunun, bu acının da tarifi yok. Hani hayat da devam etti bizim için ve devam edecek. Bir gün belki biz veda ettiğimizde de birileri yalnız kalacak ama yani ne kadar eksilirsek o kadar daha büyük acı oluyor.
Sizler için de oldukça zordu. Hatta paylaşımınız da çok dikkat çekmişti. yirmi yıl önce abimi kaybettim, yirmi yıl sonra diğer abim diye.
Evet. Ya hayat çok garip, çok acımasız. Ee, Kazım abi kaybettiğimizde Şevval abla yanımızdaydı, birçok insan yanımızdaydı. Volkan abi de yanımızdaydı. Hep şey söylüyordu yani on yıl sonra, on beş yıl sonra acısı daha çok artacak. Çünkü özlem artacak dedi ve şu anda Volkan abiyi kaybettik. O da bizim ailemizden biriydi yani. Ee, ben her zaman şunu söylüyorum, bizim kuşak, jenerasyonda bizim sesimizdi Volkan abi, bizim cesaretimizdi. Ondan aldığımız cesaretlerle yürüyen insanlardık.
Yani çok üzgünüz.
İkisi de öyleydi.
İkisi de öyleydi.
Kazım da yani Volkan da.
Yani Kazım abi sonra Volkan abi yirmi yıl sonra onu kaybettik.
Evet.
Çok acı. Yani çok erken oldu. Çok üzgünüz yani maalesef.
İşin evet erken olması yani hani bu e, insanların, bu arkadaşlarımızın çok genç yaşta e, veda etmesi bizim için en büyük acı yani.
Uzaktan.
Daha beraber paylaşacak çok şeyimiz olacak onlar.
Tabii yaşayacak çok şey var. Ama maalesef ikisini de erken kaybettik.
Sizin için de çok önemli iki insan. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben her zaman söylüyorum. Karadeniz'in çağdaş ozanlarıydı. Onlardan sonra bir sürü genç kemençeye, tuluma, Karadeniz müziğine özendi. Bir sürü gruplar türedi.
Hı.
Ve onların e, yol göstericisiydiler. O yüzden şarkılarda her zaman yaşayacak.
Biraz da güzel şeylerden de bahsedelim. Yeni projeler de var bu arada. Onları da dile getirelim.
Evet.
Tekrar sektöre dönüyorsunuz. Bununla alakalı neler söylemek istersiniz?
Dijital de olsa kanalı söyleyebiliyor muyuz?
Evet.
Evet.
Söylemesek daha iyi olur. En azından bitmemek var.
Tamam.
<laughs>
O zaman şu şey motor kısım. Ee, ben şimdi önümüzdeki hafta Erdek'e gidiyorum. İki hafta orada kalacağız. Sonra İstanbul'da devam edecek bir e, proje. Hikmet Hekimenoğlu'nun e, kitabından uyarlanan Ece Yörenç'in senaryolaştırdığı bir dijital platforma bir e, diziye başlıyorum.
Hayırlı olsun.
E, teşekkürler. E, onun heyecanı var şimdi.
Nasıl bir hikaye paylaşmak ister misiniz? Bizimle nasıl bir yolda göreceğiz sizi?
E, <laughs>
Biz var mıyız falan.
<laughs> Karadeniz şarkıları var
<laughs>
Karadeniz'e geçmiyor.
mı? <laughs>
Ben de işe yazılıyorum.
Ama bir <laughs> ben şimdi Karadeniz'i sıkıştırayım araya.
<laughs>
Gelen işlerde böyle hep bir Karadeniz aradığınız oluyor mu? Veya setlerde o, o senaryolar.
Açıkçası yani ben evet Fahri Karadenizliyim ama biliyorsunuz benim hani çok farklı, yani ben bu gerçek bir vatansever olarak görüyorum kendimi ve bu memleketin bütün renklerine, bütün farklı kültürlerine müthiş bir e, hayranlık duyuyorum.
O yüzden özellikle.
E, doğusu, batısı, yani Ege, Karadeniz, Orta Anadolu, Türkiye'nin her yerinden bizim artık D N A'larımıza işlemiş türküler e, söylendiğinde ya da ben söylediğimde ya da o kültürün hikayelerini anlattığımda ben aynı heyecanı yaşıyorum. Aslında Karadeniz burada beni e, kucakladı ve e, bana sahip çıkmış gibi oldu kendi.
O sevginin borcunu da ödediniz ama. Ödedim. Resmiyeti kaldırıyorum.
Gerçekten.
Ödedim.
Evet.
Bu ilk ka- kaç yıl Karadeniz albümü vardı ya.
İlk Gülbeyaz'la başladı. Sonra iki bin yedide iki bin yedide e, bu akşam beraber söyleyeceğiz.
Yok, bir albüm albüme dönüştü. Ha bu Hakan Dere'de falan. O çok güzel bir albüm mesela. Güzel albümü hala dinliyorum. Çok güzel. İkincisi de güzel de o daha güzeldi yani. Ondan sonra.
Şimdi tabii onun, onun naifliği, onun e, organikliği ve e, oradaki e, çocuksu hali tabii çok gerçek, yeniydi hepimiz için.
Tabii canım. Çok güzel. İkincisinde ben de vardım hatta.
İkincisinde de çok güzel e, şarkılar vardı ama tam Hasan Saltık'ın vefatına denk geldi.
Ondan söyleyeyim. Evet.
Birçok Şarkı, oradaki şarkıları duyuramadık ama Karadeniz iki diye arayan olursa ona ulaşabilir. Ee, ben farklı, tekrar oraya dönmek gerekirse ben e, farklı hikayeleri anlatmayı seviyorum.
Evet.
Tekrar keşke Karadeniz'le ilgili bir şey olsa zaten şivem hazır, o zaman öğreniyorduk.
Evet.
Şu anda bir Karadenizli ile karşılaştığımda hemen bir şivem sanki Karadenizliymiş gibi dönüyor.
<laughs> Konuşunca kaydı mı az önce toplantıda?
Onlar şive yapıyor yani.
<laughs>
Onlar yapsa ben hemen dili kapıyorum.
Biz güzel konuşmaya çalışıyoruz.
Neredeyiz? <laughs>
Peki hemen Selçuk Bey size de soralım. Babalık nasıl geçiyor? En son orada bırakmıştık sizi.
Çok güzel. Bebeğim oldu bu arada. Tebrik etmedim ben.
Duydum, duydum. Hayırlı olsun.
<laughs> Dedesi de orada.
Vallahi şu anda duydum tekrar.
Gencecik adamı dede yaptık bak. <laughs>
<laughs> Orada öyle. <laughs> Maşallah.
Nasıl bir heyecan sizin için?
Çok güzel bir heyecan. Özlüyorum.
Hı hı.
Niyazi de bilir zaten aynı duyguları.
Evet.
Benim kızım büyüdü artık. Üç buçuk yaşında oldu.
Ay çok büyümüş.
Maşallah.
Benimki
Ama duygular yok.
Evet.
yirmi sekiz yaşında oldu.
<laughs> Ya çok başka bir duyguymuş. Hep böyle
Senin kız mı oğlan mı?
Oğlan.
anne baba olan arkadaşlarımız vardı.
Barış'la oynadı. Balcı'yla da oynadı. İyi bir
Tarif edilemeyecek bir duygu.
Ay çok tatlı ya.
Yani e,
klasik olsun.
Harika.
yarın yanına gidiyorum.
Klasik müzik.
Bence güzel.
on gününü göremedim.
Klasik iyidir. Boş ver.
Yok
Barış Manço'dan Barış.
E, çok özlüyorum yani kızımı.
Barış
Barış
Buradan ona
Akarsu'dan
içeriği Başak çıkartmış.
öpücüklerimi yolluyorum. Büyüyünce izler. <laughs>
Ee, ayrıca içerik yani aynı manada.
Burada başka sohbet <laughs>
Hemen sohbeti böldüm ama e, ne konuşuyordunuz bilmiyorum.
Bizi biraz yalnız bırakın. Sonra yani.
Son olarak yirmi dokuz Ekim'de soru, şey yirmi dokuz Eylül soracağım.
İkinci bir isim şimdi.
Bir Harbiye konserine hazırlanıyorsunuz. Neler bekliyor bizi?
Evet.
Nasıl geçiyor süreç sizin için?
Benim için tabii ki en büyük e, heyecan geçen seneydi ve otuzuncu yılımı kutladığım e, konserdi. E, otuzuncu yılı bitirince şimdi bu birinci yıl konseri olacak. E, ama repertuarımızda değişiklikler yaptık. Yine de benden olmazsa olmaz, hani dinlemezsek olmaz dedikleri bazı şarkılar yine repertuarımızda var. Ama yeni şarkılar mutlaka gelecek. E, konuklarımız da olacak. Her zamanki gibi Türkiye'nin farklı yerlerinden yine şarkılar, türküler, eğlenceli, farklı konseptlerdeki şarkılarımız da olacak. yedi yaşında Aytaç Doğan'ımız var, o olağanüstü çalıyor. Onunla bir sürprizimiz var. Onunla bütün dünyadaki çocuklara bir şarkı yollayacağız. En çok da acı çeken e, Filistin'deki çocuklara. Onu çok önemsiyorum. O çalacak, ben söyleyeceğim ve biz kalbimizden bir dilekte bulunacağız. İnşallah tutar. Onun haricinde de e, valla prova yapmaya çok fırsatım olmayacak çünkü ben setten gelip Harbiye'ye çıkacağım ama e, daha önce yaptığımız konserlerde zaten bir prova gibi olmuştu. Herkes konusuna hakim. Zaten ben böyle hata da yapsam, ay hata yaptım diye kendini <laughs> ihbar eden biriyim. Zaten e, dinleyici artık bana alışkın. Beraber e, dünya dertlerinden iki saatliğine, biraz uzun sürebilir tabii. <laughs> İki buçuk belki üç. <laughs> Neyse Allah'tan ara veriyorlar. Saatliğine dünya dertlerine biraz bir mola vereceğiz ki şarj edelim, biraz da enerji toplayalım ve evet, sen sahneye gidiyorsun.
Bu arada ben gidiyorum.
Evet.
Niyazi sahneye
Kendinize çok iyi bakın.